Evet, İstanbul Pro Hunt 2025'te merhabalar. Şimdi Alkan Arms stadındayız. Alkan Arms biliyorsunuz benim daha önce atış testlerini, inceleme videolarını çekmiş olduğum bir firma. Sağ olsun kardeşimiz bize yardımcı oldu. Biz ücreti mukabilinde satın aldık. Testlerini, atışlarını yaptık. Bize göre gayet güzel çalışması olan bir tüfek. İki avantajı var. Bir, tek bir düğmeyle sökülüp hemen atışa hazır hale gelmesi. Şöyle bir tanesini alayım. Yaklaşalım abi şöyle. Şöyle hemen tek bir düğmeyle tüfeğimizi iki parça ayırabilme özelliğine sahip olması bizim için en büyük avantaj. Özel kılıf kutusu, onu da göstereceğiz şimdi. Böyle bir tüfek. Yine kilitleme şuraya alalım. Burası bunun kilitleme mekanizması arkadaşlar. Diğer tüfeklerden farklı olarak yine yandan kurma kollu olması. Şöyle döner başlıkla kilitliyor ama gazlı sistem bir mekanizmaya sahip. Böyle bir tüfek. Bu tüfeğin amacı ne olabilir? Arkadaşlar en güzel birincil amacı savunma amaçlı bir tüfek. Sonrasında domuz avında, sürek avında, bek avında veyahut işte araçta yanımda tüfek olsun, kampa giderken bir tüfek olsun diye düşünürseniz bu tüfekleri kullanabilirsiniz. Yeni modelinde de şuraya yaklaşalım kardeşim, şöyle göstereyim. Buradaki alevi gizleyen de şöyle çevirerek söktüğümüzde buraya iki tane Picatinny ek ray koymuşlar 20 milimetrelik. Hem lazer hem de el feneri takmak için kullanabilirsiniz. Üzerine de red dot takılabiliyor arkadaşlar. Şurada bir tanesini göstereyim. Şu tüfekte şurada gördüğünüz gibi lazer takılmış. Şurada da red dot mevcut. Red dot var. Üzerine büyük bir şey takacaksak yana çevirip yine aynı zamanda da alta takıp çatal ayak takma şansımız mevcut bu tüfekle ilgili. Evet, şimdi abimiz Alkan Arms'ın yöneticilerinden bize bir bilgi versin. Firma ile ilgili hoş bulduk abi.
Öncelikle hoş geldiniz. Uzun bir Ar-Ge çalışmasından sonra yaptığımız ürün, yani yaklaşık 1,5-2 yıldır piyasada.
Evet.
Özellikle kullanıcılara verdik ki bir sorun var mı, bir sıkıntı var mı? Dönüşleri alalım, biz de düzeltmelerimizi yapalım.
Evet.
Onların haricinde şu anda fuarda genel olarak çok şükür iyi, güzel dönüşler aldık.
Evet.
Kullanıcıların yorumlarını aldık. Sizler gibi, sizler de zaten <laughs> bu işi yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz, aktif olarak kullanıyorsunuz.
Evet. Ben aktif olarak kullanıyorum. Tabii gayet de başarılı. Ben ses fişeğiyle de test ettim, normal fişekle de test ettim. Tek kurşunla da testini yaptım. Su üzerindeki etkisinde yine ses fişeğiyle kiremide verdiği zararlara yönelik birçok incelemesini, atışını yaptım. Tabii şimdi birincil kullanıcı bizde ama sizler de bunu üreten olarak çok farklı bir yola gitmişsiniz. Böyle bir şey hani zombi filmlerinde böyle tam şey canavar avcısı var ya, öyle bir olay olarak düşünebiliriz.
Ya biz herkesin yaptığı standart bir bullpup olmasın dedik. Farklı bir şey olsun dedik.
Evet.
Çalışma sistemi de hatta gelirseniz şöyle gösterebilirim. Genelde Şöyle çıkarayım.
Evet.
Genelde pistonu namlu üzerine çalıştırırlar. Bu da bazen kirlenmelerde sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Bizde öyle bir şey yok. Gazadosu var. Pistonu, tüfeği temizlemek istediğinizde pistonu çıkartıp temizleyip hem namluyu hem pistonu rahatça temizleyip tekrar tüfeği
İki hareketle hafif bastırıp
şöyle iki hareketle birleştirip işiniz bitti. Bu kadar.
ha, ne güzel.
Yani namlu
O kadar zamanda kullanıyorum, ben bile bilmiyordum. Demek ki bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıpmış. Teşekkür ederiz.
demek ki hiç ihtiyacın da olmamış yani.
Yok, daha hiç temizlemedim ben. <laughs> Epey fişek attım ama.
Yani normal şeyde pislik falan girer, sıkışma yaşayabilirsin ama o kadar atmana rağmen temizleme ihtiyacı duymamışsın yani öyle bir şey olmamış.
Evet. Ben bir kırana kadar zorlayayım da dedim. Bakayım nerede kırılacak.
Zorla zaten.
He.
Yani
Daha kırılmadı. Bende kırılmıyorsa.
mekanizma grubunda temizlemek isterseniz 3 tane pimi söktüğünüzde grup komple arkaya geliyor.
Evet. Evet. Ben bunu domuz avında kullandım.
Bu kadar.
Hatta iki tane domuz avladım bu tüfekle. Ama benim asıl söylemek istediğim şey şu. Bu tarz tüfeklerde birinci öncelik red dot. Red dot olduğu zaman bak 120-130 metrelere nokta atışı yapabiliyorsunuz. Namlusu 47 ama ben bunun daha önce birkaç firmanın 47 tüfeğiyle de ateş ettim. 120 metrede, 118 metrede lazer metrede ölçüp çok net vuruşları var. Tam nokta vuruş hem de, yani istediğimiz noktaya. Bu yüzden bunlarda da Red Dot'u öneririm. Sizin için daha kolay nişan alma etkisi yapar. Bak monte ederken de şöyle. Bitti bu kadar.
Bu kadar. Tüfek kullanımı hazır.
Şu kilidi açtığımızda sökülüyor.
Açtık. Bu kadar çıkarttık.
Açtığımızda geri takalım abi.
Bu çantaya koyabiliriz. Geriye takmak istediğimizde de
Bu kadar basit.
bastık, çektik, bitti.
Evet.
Kullanımı hazır.
Şu
Tüfeğin şöyle avantajı var. Siz daha iyi biliyorsunuz kullanıcı olduğu için. Vücudunuza yakın olduğunuz için tüfeğe çok hakimsiniz.
evet.
Siz daha iyi yaparsınız. Yani kullanıcı sizsiniz. Bu yorumu siz daha iyi yaparsınız.
Yani abim diyor ki şimdi solda olduğu için bunu söküp sağda alabiliriz tabii. Sağ sol kullanıcılar için şu şekilde yapması daha kolay. Mekanizma şöyle geride kaldığında şu şarjör sökme şuna bastırdığımız zaman mekanizmayı bu şekilde düşürebiliriz. Evet. Bunda da tüfek size yakın olduğu için tek elinizde denen bir şey olduğunda fenerle falan giderken direkt üstüne koyup atma şansı da veriyor size. Öyle de bir özelliği var. Tüfek Alkan Arms ER12. Abimizi ziyaret ettik. Şuradaki sen şeylerini de alabilirsin. İstersen kılıflı hallerini de alabilirsin.
Ambalajlı hali bu şekildedir.
Evet.
Yani çantanın içinde.
Müşteriye ulaştığı şekil bu değil mi abi?
Aynen müşteriye bu şekilde ulaşır. Askı kayışı, kulak tıkacı, iyi bir harbi seti, yağlı, yağdanlı, koruyucu gözlük, kullanım kılavuzu. Ayrıca bir tane de flash disk geliyor. Onun üzerinde videolu nasıl sökülür, nasıl temizlenir onları da anlatan bir şekil şeyde.
Evet.
Bu işimiz bitti.